Alanyaspor, Konyaspor karşısında üç puanı hedefliyor. Süper Lig'in on sekizinci haftasında Alanyaspor, Konyaspor'u konuk edecek. Sami Uğurlu'nun göreve gelmesinin ardından iyi sonuçlar alan Akdeniz ekibi yakaladığı seriyle dikkat çekiyor. Uğurlu yönetiminde ligde oynadığı beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik elde eden Alanyaspor tek mağlubiyetini Kayserispor karşısında aldı. Türkiye Kupası'nda da iki tur geçmeyi başaran Akdeniz ekibi adını gruplara yazdırma başarısı gösterdi. Uğurlu yönetiminde iç sahada oynadığı iki maçtan da galip ayrılan Akdeniz ekibi seriyi Konyaspor karşısında sürdürmeyi planlıyor. Alanyaspor, Trendyol Süper Lig'de topladığı on sekiz puanla on beşinci sırada yer alıyor. Evet, Sami Uğurlu yönetiminde Alanyaspor nasıl buluyorsunuz? Son haftalarda yakaladığı bir çıkış var. Bunu söylemek mümkün ve tabii Konyaspor karşısında da üç puanı alıp bu çıkışını sürdürmek isteyecek. Mehmet Yılmaz, senle başlayalım.
Şöyle e, tabii ki Alanyaspor'un da hoca değişikliği oldu. Hoca değişikliğinden sonra e, farklı sistemde oynamaya başladılar. E, yeni bir teknik adam. E, Konyaspor'a iç, iç sahada böyle maçları kazanmak zorundasınız. Şimdi Alanyaspor'un Sami Uğurlu geldikten sonra bir Trabzonspor maçı, bir de son maçı kazandı iç sahayla alakalı.
İçeride iki tane, evet.
İçerideki maçlarını eğer e, bir şekilde çözebiliyorsan, e, alt, alttaki takımlar içinden bahsediyorum. Alttaki sorunları şöyle çözebilirsin. Maçı kazanmak zorundasın. İyi oyun tabii ki biraz önce Rizespor için söylediğim veya Beşiktaş için söylediğim için de aynı. Kazanmak zorunda olduğu maç iç sahada mecburen kazanmak zorundasınız. Çünkü bunların telafisi olmayacak. Çünkü artık ikinci yarı gibi bakabiliriz artık. Yani bir ara verildi ama ikinci yarı gibi görünüyor.
Evet.
Biraz daha oyuncu takviyelerinden sonra daha farklı olacak. E, iç sahada kazanmak zorunda olduğu maç. Konyaspor'un da tabii ki bir hoca değişikliği oldu. Konyaspor'un da inişli çıkışlı bir dalgalanmalı bir trafiği var. Ya tabii ki deplasmanda e, puan alabilmek, ilk önce puan alabilmek, sonrasında puanları alabilmek önemli Konyaspor adına ama Alanyaspor'un iç sahada ben biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yabancı oyuncularının kalitesinin öteki takımlara göre iyi olduğunu düşünüyorum.
İbrahim Yavuz.
Tabii iki takım da yeni teknik direktör, yani sezona başladıkları teknik direktörle devam etmediler.
Evet.
Bu özellikle düşme potasında olan takımlar için bu haftalarda kaçınılmaz olmaya başladı. Aslında bu çok sağlıklı bir durum değil ama maalesef ülkede çok hızlı bir şekilde teknik direktör değişimiyle bu işi halledebileceklerine inanıyor büyük bir kalabalık.
Evet.
E, Alanyaspor için şunu söyleyebilirim. Aslında orada çok sağlıklı bir organizasyon var. Yani kulübün idari kısmını, e, özellikle bu işin organizasyonun başında olan e, bir arkadaşım e, Cenk Melih bu anlamda çok önemli. Merih Demirel'in de menajeri. Organizasyona ciddi katkısı olan, yani çok uzun zamandır Alanyaspor e, kendi bünyesine kattığı oyunculardan da ciddi para kazanıp en büyük takımlara ve bu
Hala devam ediyor.
Bir transfer istihbarat var mı?
sistem devam ediyor. Yok. Keşke söyleseydim daha önce sorardım ona da öyle gelirdim.
<laughs>
Neyse. Şeyde ara, hayır, arada da sorabilirim.
Bir dahaki programa.
Arada da, arada da sorabilirim şimdi.
Aa evet. Arada sen bir sor. Belki olursa bir transfer iddiası veririz belki izleyicilerimize.
Zamanımız var yani. Sorabiliriz. Tabii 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 tabii. Yani oranın da şöyle bir durumu var aslında. Yani teknik direktörlüğe başlamak isteyenler Alanya'dan yolu geçiyorsa bir şekilde o e, teknik direktörlük yolu açılıyor.
Evet.
Yani orada çok sağlıklı organizasyonun kaymağını, <laughs> kaymağını yiyen yani birçok var böyle, yani işte Sergen Hoca bir dönem oradaydı, Erol Bulut oradaydı, Çağdaş Atan oradaydı.
Doğru doğru. Devam ediyor. Yani kim gelirse gelsin bir şekilde devam ediyor sistem. Çağdaş Atan çok örnek var.
Yani teknik direktörlerin aslında çalışmak istediği bir kulüp diye düşünüyorum. Çünkü organizasyon çok sağlıklı işliyor ve siz orada çok anormal bir şey yapmadığınız sürece başarısız olma şansınız yok diye düşünüyorum.
Evet.
Fatih Hoca biraz orada duygularına bence yenildi.
Sistem devam.
Yoksa o da tabii futbolculuğundan gelen o baskın karakteri orada biraz daha sakin olsaydı o da devam ederdi diye düşünüyorum ki kendi bıraktığı için söylüyorum bunu.
Evet evet tabii. Ki kendi bıraktı benim bildiğim. Yani, yani şeydi yani aynen.
Evet.
Yani normal kulübün öyle bir şeyi olmadı ona karşı.
Yoksa kimse ona git dediğini düşünmüyorum ben de ve bu kadar kısa sürede pozitif anlamda gelişmeyi de sadece teknik direktör, yani yeni gelen teknik direktör üzerinden de anlatamazsınız. Çünkü bir teknik direktör bir yapıya gelip bir hafta on günde orayı hemen düzeltemez. Yani muhakkak psikolojik anlamda bazı oyunculara dokunmak pozitif anlamda size geri bildirim verir ama oyun organizasyonu bu kadar kısa sürede bir teknik direktör üzerinden açıklanmaz diye düşünüyorum.
Ya bizim biraz daha e, bence taraftar profilinin de daha sabırlı olması gerekiyor yani.
Ama bizim ülkemizde yok.
Evet, yok.
Taraftar, hayır, taraftar sabırlı diyor, yönetici sabırlı değil ki, taraftar nasıl sabırlı olsun?
Yani gerçekçi bakmak lazım. Aynen.
Yani <laughs> orada yöneticiyi yönlendiren e, şimdi e, şimdi özellikle Beşiktaş'ta
Yani hocayı hemen
Yok, ben sizle
bu oldu.
aynen aynen yok.
dertleşiyorum şu an.
Evet evet, hayır doğru.
Aynı aynı doğru.
Hayır çok doğru. Çünkü benzer ifadeyi şöyle kullanmıştım. Yani bu Beşiktaş e, seçiminde iki başkanın da e, özellikle teknik anlamda e, açıklama yapmasının çok sağlıksız olduğu üzerinden değerlendirme yapmıştım. Çünkü siz kulüp başkanı olarak aday olduğunuz kulübün sağ bekinin yetersiz, orta sahanın yetersiz olduğunu anlattığınız an Serdal Adalı benzer ifadeyi kullanmıştı ve bugün o kulübün başkanı. Geçen gün de tesisteydi. Yetersiz olduğu oyuncularla bir araya geldi ve cuma günü o oyuncu sahaya çıkacak. Yani oradan sağlıklı bir organizasyon çıkmaz. Doğru söylüyorsun. Yani o işi önce idarecilerin halletmesi lazım ki taraftara bunu sağlıklı bir şekilde anlatırsan taraftar niye ikna olmasın? Beşiktaş feda senesinde kimlerle oynadı?
Evet.
Yani taraftar evet transfer talep ediyor ama siz taraftara sağlıklı bir şekilde onu anlatırsanız taraftar yine takımını destekler. Her oyuncularla beraber buna bir itirazı olmaz. Burada biraz yöneticiliği de çok sağlıklı değil. Zaten bu kadar kulüplerin borç batağında olmasını da başka türlü maalesef anlatamayız.